Peygamber Efendimiz'den nasihatlar. Ashab-ı kiramdan Ebu Zer Hazretleri bir gün Peygamber Efendimiz'e "Bana tavsiyede bulun ya Resulallah" diye ricada bulununca Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Zer'e şu nasihatlerde bulundu. Sana Allah'tan korkmanı tavsiye ederim. Çünkü Allah korkusu her işin başıdır. Kur'an'ı oku, Allah'ın zikrine sarıl. Çünkü zikrullah senin için yeryüzünde ışık, gökte de saklanan bir azıktır. Sakın çok gülme. Zira çok gülmek kalbi öldürür, yüzünün nurunu söndürür. Çok konuşmamaya çalış çünkü bu, şeytanın senden uzaklaşması için bir vesile, dinini koruman hususunda bir yardımcıdır. Fakirleri sev, onlarla hemdem ol. Senden aşağıdakilere bak, senden üstünlerine bakma. Bu, Allah'ın sana verdiği nimetleri küçümsememen için en uygun yoldur. Acı da olsa hakkı söyle. Bildiğin kusurların seni, halkın eksikliklerini araştırmaktan alıkoysun. Yaptığın bir işi başkaları yaptığında kızma. Kendi noksanlarını görmeyip, insanların ayıplarıyla meşgul olman, irtikap etmekte olduğun bir fiili, insanlar yaptığında kendilerine kızman ayıp olarak sana yeter, dedi ve eliyle göğsüne vurarak, "Ey Ebu Zer, tedbir gibi akıl, günahlardan sakınmak gibi vera, güzel ahlak gibi servet yoktur" buyurdu.